Selamlar çok sevgili YouTube. Kaldığımız yerden My Child Lebensborn'a devam ediyoruz. En son biliyorsunuz ki Karin'imiz hastalanmış idi. Dertten kederden çocuğum yatalak oldu. Evde kalsın bakalım. Umarım. Çiçeğim benim. Benim işe gitmem lazım ama keşke çocuğa bir şey yedirseydik ya. Allah'ım tövbe estağfurullah. Bir şey olacak şimdi benim yüzümden. Dön eve. Dönmeden önce bir şeyler al ama. Ne alsak ki? Hala iyi hissetmiyorum. Bir şeyler yemelisin biraz. Kalk bakayım. Yavrum bir yemek ye ya. Şeyler yapabilir miyiz? Yaparız da önce bir yemek ye yani. Nedir bu? Karnım ağrıyor çünkü hastayım ve göğsüm ağrıyor çünkü Liv bana kötü davrandı. Her yerim ağrıyor. Her şey o kadar da kötü değil, hala bana sahipsin diyelim. Çok da umurundaydı çocuğun. Yorgunsun. Yat bakayım annesi. Kalmama izin verdiğin için teşekkürler. Ay hissettiğime sevindim diyelim. Okurum. Okurum tabii ki hayatım. Ne okuyorum sana? Yine Karayip Korsanları Jack okuyorum. Okuduk vallahi. Şey var mıydı? Yok. Kapatalım. 6 Ekim. Günaydın. Ama oynayacak kimsem yok. Benimle oynarsın. Aa, ama ben işe gidiyorum. Çok geç kalmayacağım diyelim. İşten sonra görüşürüz. Senin elini yüzünü bir yıkasaydık yavrum. Şunu da ye bakayım. Tamam, ben şimdi kaçika. Sen de burada kalıyorsun. Çıldırtmıyorsun. Eve dönüyoruz. Zaten fazla mesai yapamıyoruz. Günün nasıldı? Bugün karnım çok daha iyi. Ama Liv'i özlüyorum. Bir de bir şeyler yapabilir miyiz? Yaparız. Ne oynasak? Hadi saklambaç oynayalım. Bir saklanacağım. Git de saklan. Ay Allah ya. Nerede acaba? Acaba nerede ki acaba? <laughs> Nasıl bulacağız bu kızı ya? Gerçekten nereye gitmiş olabilir? Ya beni buldu. Herhalde. Herhalde nereye gidersen git bulurum. Şapşala bak. Çok mu lezzetli? Geç oluyor. Keşke banyo yaptırsaydık. Neyse yarın yaparsın. Liv'le bir daha asla arkadaş olamayacağız. Uyumadan önce bir hikaye güzel olurdu. Zamanın var mı? Okuyalım hayatım. Bu sefer ne okuduk? Günlüğe kayıt eklenmiş.
Bu sefer ne okuduğuma dair hiçbir fikrim yok. Git bakalım çiçeğim. Geldi benim günlük okuma perileri. Yoğun nefret. Nazilere yönelik yoğun nefreti anlamak kolay. Hem de sadece özgürlüğümüzü aldıkları için değil. İdeolojileri bilinen tarihte girişilen en kötü soykırımı motive etti. Naziler sadece genlerine dayanarak bazı insanları diğerlerinden daha üstün ilan ettiler. Ari ırkı olarak adlandırdığı uzun boylu, kuzeyli görünümlü insanların üstün varlıklar olduğunu ve dünyayı yönetmesini gerektiğini savundu. Onun gözünde daha az değerli olanlardan kurtulmak için kampları kurdu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazilerin toplama kampları, bugün Holocaust dediğimiz yer, aralarında neredeyse 6 milyon Yahudinin de bulunduğu 15 milyon insanı öldürdü. Cinayetin boyutu savaş sonrasına kadar bilinmiyordu. Nazilerin hedeflenen gruplara yönelik nefreti yayma biçimini görmek kolaydı. Bir tık. Kıyamam ya. Çiçeğimi çok üzdüler. Bunu yapmayalım. Çok duruyor. Evet. Hadi bakalım. Gün pazar. Dışarısı çok güzel. Bir çıkalım. Evi çok özledim. Muhtemelen o da seni özlüyor. Bence öyle özlüyor bu arada. Bence göle bir gezi yapmalıyız. Yapmak isterim. Şimdi gidebiliriz. Neyse geldikten sonra yıkanırız umarım. Suda sektirmek için taşlara dokun. Peki mi? Ne uğraşıyoruz ki mi? Oo. Ay tamam yeter ya. Salıncak yaparız bundan. Yaparız yavrum. Yaparız yavrusu. Sen bir banyo et bakayım. Yıkan bir yüzün gözün bir açılsın Allah aşkına. Çocuğun ten rengi değişti ya. Ay yemeğimiz kalmamış. Neyse yarın alırım. Ya da niye yarın alıyorum? Şimdi kapalı mı? Kapalı evet. Yarın alacağız <laughs> mecburen. Ne yapabiliriz seninle başka? Dur bakayım. Oo yine acıktın. Hiç hoş değil, hiç hoş değil. Yemeğimiz var. Çok hoş, çok hoş, tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Yemeği yiyorsun ve uyuyorsun. Hadi bakayım. Gidebilirsin. Önce bir... Hı, şu rutini hep unutuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Neden? Ne olursa olsun herkes benden nefret ediyor. İyilik her zaman nefreti yenecektir. Birlikte aşacağız değil mi?
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Birbirimize sahibiz. Beni de bir kabadayıya çevirmelerine izin vermeyeceğim. Büyük çocuklar beni itmeye başladığında korktum. Yere düşünce oluşan sıyrıklar acıtıyor. Ayrıca göğsümde ve kıyafetlerim benim için tekrar dikmen gerekti. Neden bana nazi çocuğu diyorlar? Kimsenin daha az değerli olduğunu düşünmüyorum. Onlar bunu düşünüyor. Hatta sözler yediğim dayaktan daha çok canımı yakıyor. Ve Melih onlarla aynı şeyi düşünüyor. Kötü şeyler söylemiyor ve bana vurmuyor. Ama onlara gülümsüyor ve bana kötü davranıyor. Onun fakir olduğumu söylemelerini istemiyordu. O, umarım ona zarar vermiyorlardır. Belki babam o kadar da kötü değildir. Umarım o bir kahramandır. Ah be çiçeğim, yoruldum. 2 ay sonra Noel geliyor. Belki de o zamana kadar işler düzelir. Belki de. Birlikte vakit geçirmek güzeldi. Eğlendim. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun? Okurum. Yine troll okuduk. Herhangi bir şey var mı? Yok. Tamam, sus artık. Hoppa, bir anda Aralık 11. Çok soğuk. Havalar gittikçe soğuyor. Hı? <gasps> Aa, yeni yeni şeyler gelmiş. Çok merak ettim, durun. Bunu alalım ama. Nasıl sevindim, gördünüz mü benim şeyi? Şundan alalım. Bugün pazartesi değil mi ya? Bu saçını sevmiyorum. Çok güzel. Günü değişelim. Okul zamanı. Bu nasıl gidiyor? Diğerlerinin davranışları düzeldi mi? Teneffüste oturmak için çok iyi bir yer buldum. Böylece beni çok sık yakalayamıyorlar. Anladım. Gitmeliyim, geç kalmak istemiyorum. Güle güle çiçeğim. Mesaiye kalsak, kalabiliyorsak eğer. Çünkü o şeyi almak istiyorum ya. Kalamıyoruz. Ben alacağım bunu. Dayanamıyorum. Hoş geldin. Noel kumbarası. Noel yaklaştı mı? Evet, heyecanlı mısın? Hediyeler alacak mıyım? Uslu durursan birkaç tane alabileceksin. Bir sürü hediye alabiliriz. Para biriktirmemiz gerekiyor biraz. 20 koyalım. Yaşasın. Gelip benimle oynar mısın? Ben de derslerine odaklanmalısın. Biliyorum. Tamam o zaman. Resim yapalım. Aman tanrım, harika bir balık. Bayıldım. Bayılıyorum sana be. Uykun iyi uyu. Hikaye okur muyum? Tabii ki. Okuyalım, bir şey yapmıyorduk diye hatırlamak. Kül Kedisi'ni okuyoruz herhalde. Arana. 12 Aralık Çarşamba. Günaydın. Günaydın. Günaydın balım.
Uf, yemeğe bak. Ye bakalım. Melis. Bir sürü bir şey öğrendi, tamam mı bugün? Hadi bakalım. Mesaiye kalalım ya. Kalabiliyor isek. Kalkalım, mesaiye kal. Yapacak bir şey yok. <laughs> Seni bekliyordum. İpe. Yatma vakti geldi. Mahvolmuş çocuk. Yat. Hatta başımı okşadı. Seninle gurur duyuyorum. Her zaman iyi davranıyor. Diğer öğretmenler gibi bana isim takmıyor. Çok geç. Yat bakayım. Mektup geldi. Galiba. Evet. Mektup mektup. Seni önce bir yıkayalım da biz. Mektubu falan boş ver. Hii, yemek. Ye şunu. Mektubu da okuyamayacağım. İyi bir gün geçirmeye çalış. Denerim. Dene bakalım. Ay ben yetişemiyorum hiçbir işe. Ana olmak çok zor. Ben dönmeden şu bir tane daha alalım şundan. Bana iyi davrandı. Bugün onlarla oynamama izin verdiler. Allah Allah. Kimmiş bu çocuklar? Knut ve Ole var ve Berit ve Kari. Hepsi bana iyi davrandı. Ne yaptınız birlikte? Balık tutmak hakkında konuştuk. Kari balık tutmayı çok seviyor ve şeker yiyip eğlendik. Şeker mi? Ole getirdi. Anne babası zengin. Kız ne dedik? İyiliğini düşünüyoruz. Odanda olabilir. Tamam. Yap ödevini bakalım. Arkadaş bunlar da yemin ederim bir ton zaman ya. Bu ne? Çocuğu unuttuk bu arada. Kilise. Kari'nin annesinin yaptıkları günahkarca bir davranıştı. Bu kilisede düşmanın üremesine izin vermeyiz. Çocuk hayatta olduğu için yeterince müteşekkir olmalısın. Seni var ya bir döverim oraya gelip. Şok olursun ha. Gerizekalı. Ay susun. Kız. <laughs> Korktum, yat. Çok geç oldu. Sus. Her gün her gün de hikaye okuyamam canım. Vallahi merhaba. Merhaba balım. Şunu da ye. Çok ileri götürüyorum. Ne oluyor ya? Arkadaşlar benim üst katımdaki çocuk, komşumuz daha doğrusu, biraz garip. Biraz değil, baya baya garip hem de. Paramız yok ya. Bu niye mutsuzsun sen bakayım? Bu ne? Ayıcık. Okula gidiyorum. Her şey yolunda mı? Evet. Güzel. Geç kalmak istemiyorum. Gidelim. Dur canım. Sahaya kalalım.
Üzgünüm. Yemek yiyebilir miyiz? Yiyemeyiz ki. Bu sıkıntı işte. Bu sıkıntı yani. Hikayesini okuyalım tamam. Bugün paramız yok. Gerçekten çok zor ya. Oyunda bile bu kadar zorlanıyorsak yani inanılmaz. Tamam. Hoş geldin. Geldim ballısı. Ama seni bir duş mu aldırsaydık acaba? İşinde bol şanslar. Bugün arkadaşlarımla oynamaya gideceğim. Bir sıkıntı çıkacak gibi ama hadi neyse. Oyundan döndüm. Nem nem nem. Sana da nem nem nem. Atkıyı artık verebiliriz bence. Dışarısı soğuk olduğunda bunu giyeceğim. Teşekkürler. Ne demek? Yat. Hikaye. Okuyalım. Her gün her gün hikaye olmaz deyip sadece bir gün okumamam analığın şanındandır diyebilir miyiz? Deriz. Kapatalım. Bir güne başlayalım. Öyle çok yaklaştık. Şimdi arkadaşlarımla oynamaya gidiyorum. Ama önce hazırlanman gerek yahu. Bu ne hız? Bizim yemeğimiz de yok değil mi? Bugün pazar. Ben harika bir anneyim gerçekten. Ne yapacağım ki daha? De böyle git. Bugün keyfi pek bir yerinde. Böyle okey tamam. Benim bu çocuğu sevmem lazımmış arkadaşlar herhalde. Neyse bir şey yapalım madem de. Git yani, ne diyeyim. Ormana asalım. Peki ya şimdi? Tamam ama dikkatli ol. Bugün göle taş fırlatacağız. Allah Allah. İnanılmaz bir uşak. Aa, iki tane yerimiz oldu. Bunu asalım. Okey. İşte karın gelene kadar şunu yapalım. Salondan bir ses. <gasps> Merhaba. Yeni arkadaşlarım oldukça harika insanlar. Sorun ne? Baradan para gitmiş. Bana yalan söyleme diye. Sadece iyi biri olmak istedim. Böylece diğerleri beni sevecekti. Ola diğer çocuklara şeker verdi ve herkes onu seviyor. İnsanların satın alabileceğin şeyleri değil, olduğun kişiyi sevmesini istiyorsun karım. Üzgünüm, fazla paramız olmadığını biliyorum ama çok güzeldi. Bana kötü davranmadılar. Bir şekilde halledeceğiz. Üzgünüm. Ha Allah'ım ya. Çiçeğim. Yani sana ne diyebilirim inan bilmiyorum ya. Okey tamam. Haklı olabilirsin ama olmaz. Üzgünüm. Aa, ama yemek yok ki. <laughs> Mecburen bunu demek zorundayız maalesef. Yemeğimiz yok çünkü. Literally yemeğimiz yok. Vay arkadaş, çocuk yemeksiz kaldıyım. Bu da bitsin bari, ne yapayım?
Sır. Ne ara gördün? Yat bakayım. Okuyamam. Para çalmasaydın. <laughs> Allah Allah. Bu nedir yahu? Günaydın. Bir dakika beni bekle bir. Beni bir bekleyeceksin 2 dakikacık. Allah'ım para yetiştiremiyorum ya. Yani ne yapabilirim Karin? Vallahi bir alem bir şeysin ha. Gerçekten alem bir uşaksın. Banyoya sokalım seni. Yeterince şey verdim bu arada. Saçmalama. Mesaiye kalacağım da bir şey yaparlar mı acaba ya? Kalamıyormuşum zaten. Kimse benimle oynamak istiyor, istemiyor. Onlara özveri gösterdin, senden bir şeyler öğren. Böyle ne anlama geliyor? Yani. Deneyeceğim. Dene. Mümkünse yani. Kıtır kıtır tabii gidemiyoruz tabii bir yere. Okay. Ne yapabiliriz seninle? Ormandakiler gibi. Aynen. Yat. Hikaye okurmuş. Bana bir masal anlat baba. İyi geceler hayat. Ne gelmiş? Libya'nın büyük Noel hediyesi. Bilmem ne bilmem ne. Bile bile. Okey. Okey. To. Gidelim. 22 Aralık Cumartesi. Merhaba, uyandım. Günaydın. Bu yıl daha fazla okula gitmeyeceğim değil mi? Dün son gündü. Karnem çok iyi. Matematik ve doğa derslerimde çok iyi notlar aldım. Hatta Bay Berg onun en iyi öğrencilerimden biri olduğunu söyledi. Çok çalıştım çiçeğim. Seneye de başarılı bir öğrenci olabilirim. Bu cumartesi büyük Noel indirimi. Çok sayıda indirimli gıdanın hızla satılması bekleniyor. O da ne? O da ne? Sanırım Noel indirimleri gelmiş. O da ne demek? Taze yiyecekler daha ucuz demek. Evet, biraz almalıyız. Şimdi pişirmek için. Paramızın yetmediği yiyecek. Çünkü ben mükemmel değil ama bir şekilde idare edeceğiz çiçeğim. Ne yapalım? 40, %50'lik bir indirim düşmüş. Bu mu bu mu? Aa, bu değil mi? Güzel. Tamam yeter ya. Fazla da alamam yani. Şunu yapalım bir. Açlıktan bayılmadan sen bir ye. Ben gidiyorum. Mesaiye kalabiliyorsak kalayım. Kalamıyorum. Ah Karina. Kız ne ara acıktın? Çok lezzetli. Tabii. Öyledir.
Dur bakayım. Kim yazmış? Siri. Son cevabındaki sert ton için çok üzgünüm. Çocuk için en iyisini diliyorum ama herhangi bir iletişimim yok. Yine de Hammerstad'daki ailemle iletişime geçmeyi deneyebilirsin. Bay ve Bayan Gülvilk. Size en son 3 yıl önce torununuzu aldığımda görmüştüm. Kızınız nezaketinize başvurabileceğimi ve Karin'in Alman ailesi hakkında bilgi isteyebileceğimi söyledi. Lütfen Karin'e ona yardım etme nezaketi gösterin diyoruz. Ha, büyük anne ve büyük babasını mı görecek? 12 milyon Alman çoğunluk oyuyla seçilecek büyük sahtekar ne? Ya sus artık. Tamam yani de. Ama o ne? Neden öyle diyorsun? Kanımda bir sorun var. Ay ama yeter ya. Üf. Bu parayı aldım, yanlış olduğunu biliyordum ama yine de yaptım. Gerçekten mi? Yani troll değilim o zaman. Tamam. Tekrar insan olmak iyi hissettiriyor. <laughs> Allah Allah. Olmaz. Ben yarın. Ki yarından da yakın. Ne? Kendini troll olarak mı çizdin? Ah, fikrini değiştirdi. Senin adına çok mutluyum. Bu jesti unutmalısın. Pardon, bu jesti unutmamalısın. Sonuçta bu seni umursadığı anlamına geliyor. Bunu yapmak zorunda değildi. Büyük anne ve büyük babanızın da Noel havasında olduğunu ve bize yardım etmeye istekli olduğunu umalım. Umabiliriz. Ama bilemiyorum. Yarın Noel. İyi bir Noel'e gidiyorsun. Vay canına. Hey, hadi oyun oynayalım. Biraz zamanım var. Tamam. Yaşasın. Ne yapacağız? Resim yapalım hadi. İki çizmiş. Sen bir yemek ye bakayım. O kadar çok kar var. İyi gibi şeyler yapmalıyız. İyi bir fikir. Hadi gidelim. Hadi kardan adam yapalım. Ha, harika. Komik görünüyor. Seninle dışarıda oynamayı seviyorum. Hiç diyor eve dönmeliyiz. Muhtemelen biraz fazla dışarıda <laughs> kaldık. Sen hırsızlık yaptığım için bana hala kızgın mısın? Bu yanlıştı ama neden yaptığını anlıyorum. Ne kadar yanlış olduğunu <laughs> anladım. Ne güzel. Anladıysan sıkıntı yok. Sana güveniyorum. I am not mad at you. <laughs> Bana kızmadığın için teşekkür ederim. Rica ederim çiçeğim. Ne demek? Hadi bakalım. Sence ailemi bulabileceğimizi düşünüyor musun? Ya konuşalım ya çocukla. Valla. Gerçekten mi? Ne dedi? Noel'de gelecek mi? Bu mümkün değil ama böylesi daha iyi. Yine de işte diğer akrabalarından bahsetti. Ona ihtiyacımız yok. Yarın Noel. Bana yatmadan önce bir hikaye okur musun? Okuyalım.
Ve pazartesi. Oy ne oldu? Bugün Noel. Bugün Noel. Para olmadan güzel vakit geçirebilir miyiz ki? Tabii ki. Tamam. Ama şurada yiyecek bir şey alamıyorum. Allah'ım ne olur yemeğimiz olsun. Ay yıldım gerçekten. Gel bakayım bir. Ben direkt banyoya sokacağım. Hiç uğraşamayacağım çünkü. Güzel görünmesini sağlamalıyız. Elimizdeki şeylerle dekore edebiliriz. Ben de yardım edeceğim. Taşlaştırdı. Sonunda göre görüşürüz. Hı, tamam. Tabii. Çok güzel görünüyor. Benim çizimimle. Harika. Güzel Noel yemeği yapalım. Belki biraz reçel yapabiliriz. Yapamayız. Yapabilirmişiz. Bu nereden çıktı? Güzel. Hiç planda yokken. Tamam o zaman. Yemeğini ye yavrum. Sabahtan beri yemek yemedin yav. Rica ederim. Gerçekten güzel görünmesini sen. Allah'ım. Güzelliğe bakın. Şimdi hediye zamanı. Sana bunu yaptım. Çok güzel bu. Bu çok güzel bir şey. Bu benim için mi? Tilkileri severim. Ben de seni çok... <laughs> Allah'ım delireceğim. Bu çocuk çok güzel ya bu çocuk. Çocuğu ben bir içime sokmak istiyorum ya. En güzel ve en mükemmel gündü. Mutlu Noeller balım. Diğer insanlarla da eğlenceli ama kime güveneceğini bilmek gerçekten zor. Arkadaşlarıma güvendim ama onlara şeker vermeyi bıraktığımda beni sevmeyi bıraktılar. En azından Bay Berk iyi biri gibi duruyor. Belki ona güvenebilirim. O zaman sen ve o güvendiğim tek insanlar olacaksınız. Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun? Okuyalım. Fotoğraf albümüne bir şey eklenmişti. Onu da görmek lazım. Allah'ım tipe bakın. Çok güzelsin. Ve bitiriyoruz. Ve Şubat 13. Günaydın. Sizlere de <laughs> buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum çok sevgili YouTube. Bu bölümlük buraya kadar efendim. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.